Merhaba. Bugünkü konumuz ünlü daralması. Önceki videomuzda ünlü düşmesi konusunun geçtiği üniversite sınavında çıkan bu soruyu sormuştuk. Ve tek bir soruda tüm ses bilginizin sınandığını söylemiştik. Ünlü düşmesi videomuzu izleyen arkadaşlar bu sorudaki B şıkkını hemen bulmuştu. O videomuzu izlemediyseniz buradan ulaşabilirsiniz. Sorudaki ünlü düşmesini yani B seçeneğini fethetmeyi sözcüğünden bulmuştuk. Şimdi ise ünlü daralmasını soruyoruz. Şimdi soruyu dikkatlice okuyalım.
Verdiği her uzun aranın ardından, yeni albümüyle gönlümüzü fethetmeyi başaran pop müziği sanatçısı, bu kez eski şarkılarını yeniden yorumlayarak, geçmişe bugünün penceresinden bakıyor ve dinleyiciyi yine oldukça etkiliyor.
Soru metnindeki ünlü daralmasını bulabildiniz mi? Bulamadıysanız hadi konumuza geçelim. Önce ünlü daralmasının kısa ve klasik açıklamasına bir göz atalım. Türkçe'de A ve E geniş ünlüleriyle biten fiillere yor eki getirildiğinde fiilin sonundaki geniş ünlüler daralarak dar ünlülere dönüşür. Bu kurala ünlü daralması denir. Kısa ama karışık gibi. Peki bunun yerine bu bilgiyi şu şekilde hafızanıza alsanız nasıl olur? Ünlü daralması olabilmesi için fiil artı a, e artı yor. Ne demek bunlar? Açıklayalım. Fiil olacak. A ve E harfiyle bitecek. Yor eki alacak. Fiil neydi? Kısaca bilmeyenler için hatırlatalım. Sonuna mastar eki mek, mak getirilebilen kelimelere fiil diyoruz. Sonu A veya E ile biten bir fiil bulalım. Örnek olarak başla fiilini kullanalım. Başlanın fiil olduğunu sonuna mak mastar ekini getirebildiğimiz için anlıyoruz. Ayrıca sonu A harfiyle bitiyor. Ve başla fiiline yor eki getirelim. Başla yor. Tabi bunu başlıyor şeklinde okumuyoruz. Başlıyor şeklinde okuyarak başlanın sonundaki A geniş ünlüsünü I dar ünlüsüyle değiştiriyoruz. I harfi dar ünlü olduğu için ve genişten dara dönüştüğü için biz bu duruma ünlü daralması diyoruz. İşte demin de bahsettiğim gibi başla fiili 3 kuralımıza da uyuyor. Bu şekilde fiil olan sonu A veya E ile biten ve sonuna yor eki getirilen kelimelerin ünlü daralmasına uyacağını, bunun dışındakilerde ünlü daralması olmayacağını unutmuyoruz.
Şimdi bunu pekiştirmek için birkaç örnek verelim. Bu defa ağla fiilini ele alalım. Ağlanın sonuna mak mastar ekini getirebiliyoruz ve sonu A harfiyle bitiyor. Şimdi yor ekini ekleyelim. Ağla yor. Biz bunu ağlıyor şeklinde okuruz. A geniş ünlüsü I dar ünlüsü ile değişti ve ünlü daralması oluştu. Aynı kuralları bu örneklerde de görebiliyoruz. Örneklere dikkatlice baktığımızda hepsinin sonunun A veya E harfiyle bittiğini ve yor eki aldığını görüyoruz. Bu örneklere benzer tam 150 tane örneği videonun açıklama kısmına ekledik. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ünlü daralmasının ne olduğunu bu şekilde anlattık. Şimdi hazırsanız konumuzun yeni detayına geçelim. Ünlü daralmasının istisnaları ve dikkat edilmesi gereken durumları. YKS'de bu konu nasıl soruluyor? Soru hileleri neler? En çok sorulan soru kalıbı hangisi? Önce öğrencilerin yaptığı en büyük hatadan başlayalım. Geliyor, bakıyor, koşuyor, görüyor gibi. Bu örneklerde ünlü daralması yok. Ama her 10 öğrenciden en az 7'si bu örnekleri gördüğünde ünlü daralmasını bulduğunu düşünüyor. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz 3 kurala dikkat etmiyorlar. 3 kural neydi? Fiil olacak, A veya E ile bitecek ve sonuna şimdiki zaman eki olan yor eki getirilecek. Uymayan kuralı hemen gördüğünüzü düşünüyorum. Gel, bak, gör, koş. Bunlar fiil, evet, ama gördüğünüz gibi A veya E ile bitmiyor. Yani ikinci kuralımız A, E ile bitmeli kuralına uymuyor. Geliyor örneğinde gel fiili ve yor eki varsa İ harfi nereden çıktı? Bu ünlü daralması değil mi diye sorabilirsiniz. Yor eki neydi? Şimdiki zaman ekiydi. Bir fiilin sonu ünsüz harfle bitiyorsa yardımcı ses ortaya çıkar ve yor eki yardımcı sesle desteklenir. Sev, bul, ver, yap, gez gibi sonu A veya E ile bitmeyen fiillerde ünlü daralması olmaz. Bunu not alabilirsiniz. Sonu ünsüzle biten fiiller için başka bir detayda M ve ma olumsuzluk ekleriyle ilgili. Bu da gözden kaçan önemli bir detay. Bu defa bu örneklere olumsuzluk eki ekleyelim. Gelme. Şimdiki zaman ekini de ekleyelim. Gelme yor. Şimdi fiilimiz m olumsuzluk ekiyle ikinci kuralımız olan a veya e ile bitmeli kuralına uydu. Sonuna yor eki gelince gelme yor'daki e geniş ünlüsü i dar ünlüsüyle değişti ve ünlü daralması gerçekleşti.
Koşma, yor. Koş fiil, ma olumsuzluk eki, yor şimdiki zaman eki. Fiil ikinci kurala uydu. A ile bitti. A, U dar ünlüsüyle değişti ve ünlü daralması gerçekleşti. Son örnek gör, me, yor. Fiil E ile bitti. E geniş ünlüsü Ü dar ünlüsüyle değişti ve ünlü daralması gerçekleşti. Özet cümle olarak sonu ünsüz harfle biten bir fiil M, ma olumsuzluk eki alınca sonu A ve E geniş ünlüsüne dönüştüğü için ünlü daralmasındaki 3 kuralımıza uyar. Ve artık bu kelimelerin geçtiği durumlarda ünlü daralmasından bahsedebiliriz. Geldik bu konunun istisnalarına. Bu detay için lütfen bütün dikkatinizi bana verin. D fiili, Y fiili ve N sözcüğü. Ünlü daralmasında dikkat edeceğimiz son üçlümüz D, Y, N. D, Y, cek. D ve Y fiillerinden sonra gelen Y sesi fiilleri darlaştırabilir. D, yecek yerine biz bunu diyecek şeklinde okuruz. D fiili yor eki almadığı halde darlaşarak diyecek şekline geldi. D fiili sadece yor eki alsaydı 3 kuralımıza da uyacaktı. D ile biten fiil yor ekiyle deyor olacak ve E geniş ünlüsü İ dar ünlüsüyle değişip ünlü daralması olacaktı. Ama bu örnekte D fiili yor eki almadığı halde ünlü daralmasına uğradı. Çünkü D fiili kendisinden sonra gelen Y sesi yüzünden darlaştı. D yen, diyen şeklinde değişti. E geniş ünlüsü İ dar ünlüsüyle D'den sonra gelen Y sesi yüzünden değişti. Y, Y, cek örneğinde Y fiilindeki E geniş ünlüsü sonrasından gelen Y sesi yüzünden İ dar ünlüsüne dönüştü ve yiyecek şekline döndü. Y, yen, yiyen. Deyelim, diyelim. Neye, niye.
Yeyelim, yiyelim. Dipnot olarak fiillerde öğrencilerin çok sık yaptıkları hatalardan biri de gördüğünüz yazım yanlışları. Evet, anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Videomuzun başındaki soruya dönelim. Soruda yor yani şimdiki zaman ekiyle biten kelimeleri bulalım. Bakıyor ve etkiliyor sözcüklerini bulduk. Bakıyordaki bak fiili K harfiyle bitmiş. İkinci kuralımıza uymuyor. İkinci kelimemiz etkiliyor. Etkile fiili E ile bitmiş ve yor eki almış. İşte bulduk. Yani bu soruda ünlü daralması da var. Ünlü düşmesi dersi ve bu anlatımımızla iki seçeneği de elemiş olduk. Şimdi 2013 yılında sorulan yeni bir soruyu inceleyelim. Alnıma düştükçe damlalar, sıkça kalbimi karanlık şeylerle yordum. Etrafı acı bir gölge sardıkça siz gülüyordunuz, ben ağlıyordum. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? 2013 YGS. Soru metnine bakıp yor eki almış sözcükleri arıyoruz. İşte buradalar. Gülüyordunuz ve ağlıyordum. Gülüyordunuz, gül fiili A veya E geniş ünlüsüyle bitmemiş. Ağlıyordum, ağla fiili A geniş ünlüsüyle bitmiş ve yor eki almış. A ünlüsü I dar ünlüsüne dönüşüp ünlü daralması meydana gelmiş. Yani bu soruda ünlü daralması seçeneğini eleyebiliriz. Şimdi 2016 yılında YGS'de sorulan bir soruyu inceleyelim. Videoyu uzatmamak için soruyu okumuyorum. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Yine gözümüz yor eki alan sözcükleri arıyor. Kayıyor sözcüğü yor ekiyle çekimlenmiş. Kay fiili A veya E ile bitmemiş. Yani ünlü daralması olmaz. Soruda hangisi yoktur dediği için cevap D şıkkı. Bu defa yor eki alan fiil olmayan bir soruyu inceleyelim. Bu soruda yor eki alan fiil yok. Ama bakmamız gereken başka bir detay daha vardı. Neydi onlar? D, Y fiili ve N sözcüğü. Tabii bu üçlüyü diyen, yiyen veya niye şeklinde arıyoruz. Tekrar baktığımızda bu üçlünün de olmadığını görüyoruz. O zaman bu soruda ünlü daralmasından bahsedemeyiz. Cevap C şıkkı.
2017 LYS'de sorulan başka bir soruyu inceleyelim. Metne baktığımızda sevmiyordun sözcüğü gözümüze çarpıyor. Sev fiili m olumsuzluk eki alarak sevme oldu. Yor eki de aldı ve sevmeyor oldu. E geniş ünlüsü i dar ünlüsüne dönüştü ve ünlü daralması oldu. Yani bu soruda da D şıkkını eleyebiliriz. Bu soru da 2019 yılında sorulmuş. Yine yor ekini arıyoruz. Dikkatlice bakınca yor eki almış sözcük göremiyoruz. O zaman diye, niye, yiyen, yiyecek, diyecek ve benzeri sözcükleri arıyoruz. Bunlar da yok. O zaman cevabı bulduk. Bu soruda cevap E şıkkı. Başka bir soruya geçelim ve bu defa bu soruya siz cevap verin. Size yardımcı olmak için yorla biten kelimelerin altını çiziyorum. Bu seçeneklerin sadece bir tanesinde ünlü daralması var. Bulabildiniz mi? Bulanları tebrik ediyorum. Ama bulamayanlar için cevabı inceleyelim. Sevme yor. E ile bitmiş. Tabi olumsuzluk eki aldığı için. Ama sonuçta E ile bitmiş. Önemli olan bu. Bırakıyordum K ile bitmiş. Yakıyor K ile bitmiş. Alışıyordum Ş ile bitmiş. Ölüyordum L ile bitmiş. Bize ne lazımdı? Sonu A, E ile biten fiil. Olumsuzluk eki M alan sevme sözcüğünde ünlü daralması var. Yani cevap A şıkkı. Türkçe'de yor eki almadan da ünlü daralmasına uğrayan sözcükler vardır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım söz konusudur? Soru ne diyor? Yor eki almadan daralan sözcüklere bak. Yani D, Y fiillerini ve niye sözcüğünü ara diyor. D seçeneğine baktığımızda diyeceğini yerine diyeceğini olduğunu görüyoruz. Cevabı bulduk. Başka bir soruya geçelim. Şaşırtıcı bir soru. Çünkü bütün şıklarda sizin de gördüğünüz gibi yor eki alan sözcükler var. Kanıyor, okumuyor, yiyor, başlıyor, bekliyor. 5 seçenekte de ünlü daralması var gibi duruyor. Demek ki bir şeyi gözden kaçırıyoruz.
Tekrar bakalım. A seçeneğinde kanıyor sözcüğü aldanmak anlamında kanmak olduğu için N harfiyle bittiğini görüyoruz. Yani A seçeneğinde daralma yok. Çocuğun yarası kanıyordu deseydi daralma olurdu. Çünkü kelime kana fiiliydi. Ama Ahmet her şeye kanıyor dediğimizde fiil kana değil kandır. Aldanmak anlamında. Yani N ile bitmiş. Bu yüzden daralma olmaz. Başka bir soruya geçelim. Konumuz ünlü daralması olduğu için sorudaki ünsüz değişimi, ünsüz türemesi gibi seçeneklere bakmıyoruz. E seçeneğinde yine bir hile yapılmış. Bekleniyor burada bekle değil. Beklenen, beklenmek yani N ile bitiyor. Daralma olmaz. Ünlü daralması konusunu son bir soruyla bitirelim. Yine dikkatlice yor eki alan sözcük arıyoruz. Bu soruya dikkat edelim. Çünkü deneme sınavlarında sıkça çıkan bir soru tipi. Çıkıyor sözcüğü K harfiyle bitmiş. Burada daralma yok deyip geçelim, cevap C diyelim mi? Hayır. Burada yine aldatmaca var. Yor ekini alan sözcükte ünlü daralması yok. Ama biz D, Y ve niye sözcüklerine bakmadık. Tekrar okuyalım. Yorulursun diye. Yani D'ye diye olmuş. Demek ki sadece yor eki almış sözcüklere değil, D, Y fiillerini ve niye sözcüğünü de aramamız gerekiyor. Evet, ünlü daralması konumuzu bitirdik. Yeni bir eğitim videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımızın daha iyi yerlere gelmesine yardımcı olmak için videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.